Merhaba arkadaşlar, ben altı B sınıfında Muhammed Deniz. Bugün Fen Bilimleri hocamın ver- verdiğim proje ödevini gözlemleyeceğiz. İlk öncelikle malzemeleri söyleyeyim. Yumurta kolisi, ayakkabı kutusu ve strafor köpük. Bir de hoparlörlerimiz var. Ee, sesin boş bir ortamda nasıl yay- ses düzeyini ve yalıtımlı orta, yalıtımlı ortamdaki ses düzeyinin farkını göstereceğiz. İlk öncelikle boş ortamdaki ses düzeyini gösterelim. Ve şimdi de yalıtımlı ortamdaki ses düzeyini gösterelim. Arkadaşlar, sizler de ses düzeyinin yalıtımlı ve or- boş bir ortamdaki ses düzeyinin farkını anlamışsınızdır.